Merhaba değerli dostlar, sırların ve kadim bilgeliğin peşinde koşan ruhlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben rehberiniz ve bu toprağın derinliklerinden yükselen fısıltıların taşıyıcısı. Takvim yaprakları dönüp 05 Eylül'ü gösterdiğinde zamanın perdesi incelir. Doğa bir nefes alır, sonra derin bir iç çeker. İşte tam bu an yazın son sıcak buharı ile güzün serin nefesi birbirine karışırken kadim enerjilerin uyanıp yeryüzünde dolaşmaya başladığı büyülü bir eşiğe adım atarız. Bugün sadece bir tarih değil, aynı zamanda dikkatle yürünmesi gereken ince bir yoldur. Zira fısıltılar taşıyan rüzgar hem bereketi hem de beklenmedik uyarıları beraberinde getirir. Hazır mısınız bu sır perdesini aralamaya? Bugün 05 Eylül halk arasında belki de belirli bir azizle anılmayan ancak Anadolu'nun derinliklerinde Güz Fısıltıları Günü olarak bilinen özel bir dönemeç. Yazın sıcak ve cömert kucaklaşması yavaşça solarken güzün serin ve düşünceli yüzü kendini göstermeye başlar. Bu sadece mevsimsel bir geçiş değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşümdür. Toprak son ürünlerini verirken insanlar da kışa hazırlık telaşına düşer. Tarlalar boşalır, kilerler dolmaya başlar. Bu dönemde atalarımız doğanın bu büyük değişimine büyük bir saygıyla yaklaşmış, her fısıltıda, her esen rüzgarda bir anlam aramıştır. Güz Fısıltıları Günü işte tam da bu yüzden hem bir şükran günü hem de geleceğe dair işaretlerin okunduğu, tedbirlerin alındığı bir zaman dilimidir. Anadolu coğrafyası yüzyıllar boyunca farklı inançların, kültürlerin ve geleneklerin harmanlandığı bereketli bir topraktır. 05 Eylül'ün dini bir takvime sabitlenmiş özel bir bayramı olmasa da bugünün ruhani önemi kadim inançlara ve doğa tapınımına dayanır. Bugün Tanrı'nın veya Yüce Ruh'un bereketini yeryüzüne serdiği ancak aynı zamanda dengenin ve uyumun sınandığı bir zaman olarak görülür. İnsanlar toprak anaya yani bereket anaya yıl boyunca verdikleri için şükranlarını sunarlar. Hasadın tamamlanmasıyla birlikte elde edilen ürünlerin kış boyunca yetmesi, ailenin sağlığı ve esenliği için dualar edilir. Kışın çetin şartlarına karşı korunma, hastalıklardan uzak durma ve bolluğun sürmesi için niyazlarda bulunulur. Bugünün kökenleri Hristiyanlık öncesi dönemlere, yani bereketi ve doğurganlığı kutsayan, mevsimlerin döngüsüne derin anlamlar yükleyen pagan ritüellerine kadar uzanır. Toprağın uyanışını, olgunlaşmasını ve yeniden uykuya dalmasını simgeleyen bu döngü hayatın kendisiyle özdeşleştirilir ve bu kritik geçiş gününde doğanın ruhlarıyla bağlantı kurmanın yollarını ararız. Rivayet olunur ki çok eski zamanlarda toprak ananın kızı olan güz ruhu, yeryüzünü yazdan güze taşıyan, gökyüzünün ve toprağın dengesini sağlayan mistik bir varlıktı. O, yedi başak saçlı, sararmış yaprak giyimli, gözleri kehribar rengiyle parlayan bilge ve dingin bir kadındı. Her yıl 05 Eylül'ü gösteren günlerde güz ruhu son sıcaklıklarla birlikte uyanır, yeryüzüne iner ve hasat edilmiş tarlaların üzerinde usulca süzülürdü. Elinde, üzerinde sonsuz bereketin yazılı olduğu kurşun rengi eski bir tahta asa taşırdı. Onun gelişinin habercisi, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte esen serin bir rüzgar, ağaçlardan düşen ilk sarı yaprak ve uzaklardan duyulan hüzünlü bir kuş sesiydi. Güz ruhu her evin kapısını, her tarlanın sınırını sessizce teftiş ederdi. Gönlü temiz, eli açık, toprağına ve komşusuna saygılı olanların evlerine bereket fısıltıları bırakır, kilerlerini görünmez bir elin dokunuşuyla daha da doldururdu. Onların yiyeceklerinin kış boyunca tükenmemesini, dertlerinin hafiflemesini sağlardı. Ancak güz ruhu aynı zamanda adaletin de temsilcisiydi. Kalbi katı, bencil ve doğaya saygısız olanların evlerinin eşiğinden geçerken asasıyla yere hafifçe vurur, o eve bir uyarı bırakırdı. Bu uyarı bazen bir tarladaki beklenmedik bir kuraklık, bazen bir hayvanın hastalığı, bazen de evdeki huzursuzluk şeklinde kendini gösterirdi. Bu bir ceza değil, bir ders, bir hatırlatmaydı. Doğa ile uyum içinde yaşamanın, şükretmenin ve paylaşmanın önemi. İnsanlar güz ruhunun bugünü ziyaret ettiğine inanır, onu memnun etmek için ellerinden geleni yaparlardı. Kapı önlerine taze ekmek kırıntıları bırakır, hasatlarından en güzelini sunar, kimseye kötü söz söylemezlerdi. Zira güz ruhunun fısıltıları sadece rüzgarda değil, aynı zamanda insanların kalbinde de yankılanırdı. Bugünün enerjisiyle uyumlu yaşayanlar yeni mevsime dingin bir ruh ve dolu kilerlerle girerken bu kutsal günü göz ardı edenler güzün getirdiği zorluklarla işte daha fazla yüzleşmek zorunda kalırlardı. Bu yüzden 05 Eylül sadece bir hasat sonu değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesi ve geleceğe yönelik niyetlerin tohumlarının ekildiği bir gün olarak da kabul edilirdi. Güz fısıltıları gününde doğa bize geleceğe dair ipuçları sunar. Dikkatli gözler ve açık kulaklar bu işaretleri çözebilir. Hava durumu. Sabah erken saatlerde esen ilk serin rüzgar, kışın çetin geçeceğine işaret eder. Eğer hava duru ve güneşli ise gelecek yılın hasadı bereketli olacak demektir. Kuşların göçü.
Sürü halinde aniden güneye doğru göç eden kuşlar görmek beklenmedik ve büyük bir değişimin habercisidir. Bu hem kişisel hem de toplumsal olayları kapsayabilir. Ağaçların durumu. Ağaçlardan dökülen yaprakların sararması ve düşüş hızı kışın gelme hızını belirler. Eğer yapraklar çabuk dökülürse kış erken ve sert gelir. Hayvan davranışları. Bugün de evinizin yakınına gelip miyavlayan veya havlayan sokak hayvanları dikkat çekmek istedikleri bir mesaj taşır. Özellikle bir kedinin kapınızda beklemesi ev halkına yönelik bir uyarı veya misafirliğin işaretidir. Bitkiler. Evinizdeki saksı bitkilerinden biri aniden solarsa veya yeşerirse bu evdeki enerjinin değiştiğine işarettir. Solma olumsuz bir enerjiye, yeşerme ise olumlu bir dönüşüme delalet eder. Maddi işaretler. Bugün de beklenmedik bir para bulmak, yakın zamanda maddi bir kazanç elde edeceğinize işarettir. Ancak para kaybetmek, birikimlerinize dikkat etmeniz gerektiği anlamına gelir. Evin içinde. Bir örümceğin bugün de ağ örmesi evinize bereketin geleceğine işarettir. Ancak bu ağı bozmak, bereketi kovmak demektir. Örümceği öldürmekse kesinlikle uğursuzluk getirir. Güz fısıltıları günü gecesi görülen rüyalar özellikle güçlü ve anlamlı kabul edilir, zira bu gece perdenin inceldiğine inanılır. Su. Berrak ve akıcı su görmek, ruhsal arınma ve yeni başlangıçlara işaret eder. Kirli veya durgun su ise içsel sıkıntıları veya önünüzdeki engelleri simgeler. Ağaçlar ve yapraklar. Yeşil ve canlı ağaçlar görmek, büyüme, sağlık ve umut demektir. Dökülen veya kuru yapraklar ise bir sonu, kaybı ya da bir dönemin kapanışını işaret eder. Ancak bu yeni bir başlangıcın da habercisi olabilir. Hasat ve ürünler. Dolu bir sepet veya kiler görmek bolluk, bereket ve maddi refaha delalet eder. Boş bir sepet veya az ürün görmek ise kaygı ve kıtlık endişesi anlamına gelebilir. Hayvanlar. Beyaz bir kuş görmek iyi haber veya ruhsal rehberlik demektir. Siyah bir kedi beklenmedik engeller veya gizli düşmanlara işaret edebilir. Bir at görmek ise güç, özgürlük ve yolculuk simgesidir. Yolculuk. Rüyada bir yolda olmak veya yolculuğa çıkmak, hayatınızdaki bir geçiş dönemini veya önemli bir karar arifesini gösterir. Yolun nasıl olduğu düz, engebeli. Bu sürecin nasıl geçeceğine dair ipuçları verir.
05 Eylül'de dünyaya gelenler doğanın ve mevsimlerin geçiş enerjisini ruhlarında taşırlar. Onlar genellikle derin düşünceli, gözlemci ve sezgisel kişilerdir. Doğa ile güçlü bir bağları vardır ve çoğu zaman çevresel değişikliklere karşı hassasiyet gösterirler. Bu kişiler değişime kolay adapte olabilen, ancak aynı zamanda geleneklere ve köklerine bağlılık duyan bir yapıya sahiptir. Sanatsal yetenekleri gelişmiş olabilir. Ne gerekli? Küçük bir bez kese, tercihen doğal keten veya pamuk, bu yılın hasadından birkaç tane buğday veya mısır tanesi, küçük bir madeni para, şimdiki bereketin sembolü, bir adet kuru defne yaprağı, şans ve koruma için, bir tutam kaya tuzu, arıtma ve kötü enerjiden korunma için. Ne zaman ve nasıl yapılır? Güneş doğarken veya sabahın erken saatlerinde sessiz ve huzurlu bir ortamda yapılmalıdır. Tüm malzemeleri kesenin içine koyun. Keseyi kapatırken kırmızı bir iplikle bağlayın. Kırmızı renk koruma ve enerji bağlama anlamına gelir. Tekrar edilmesi gereken söz. Keseyi bağlarken kalbinizden geçerek şu sözleri fısıldayın. Toprak ana verdi, rüzgar esirgedi, bereketim evimde, kışım huzurlu olsun. Kapım açıktır berekete, kapalıdır her türlü felakete. Ne yapılır? Sonra hazırladığınız bereket kesesini evinizin giriş kapısının iç tarafına veya kilerinize, yiyeceklerin saklandığı bir yere asın. Keseyi yeni bir güz fısıltıları günü gelene kadar orada bırakın. Böylece kış boyunca evinizde bolluk ve bereket hüküm sürecektir. 2. Sır kapısı temizliği ritüeli. Amaç: evinizin giriş noktalarını kötü enerjilerden arındırmak, yeni mevsime temiz bir başlangıç yapmak ve iyi şansı davet etmek. Ne gerekli? Bir kase temiz su, bir miktar kaya tuzu, taze bir demet fesleğen veya biberiye dalı. Bu otlar kadim zamanlardan beri arındırıcı ve koruyucu özellikleriyle bilinir. Ne, zaman ve nasıl yapılır? Öğle saatlerinde veya öğleden sonra yapılabilir. Kaya tuzunu suya ekleyip karıştırın. Fesleğen veya biberiye dalını bu tuzlu suya batırın. Evinizin ana giriş kapısının iç ve dış çerçevelerini, pencerelerin pervazlarını ve eşiklerini bu dal ile silin. Silerken tüm olumsuz enerjilerin evinizden uzaklaştığını ve yerini temiz, pozitif enerjiye bıraktığını hayal edin. Ne yapılır sonra? Kalan tuzlu suyu evinizin dışında toprağa dökün. Kesinlikle lavaboya veya tuvalete dökmeyin. Zira suyu kanalizasyona göndermek, enerjiyi dünyaya geri döndürmek yerine kaybetmek anlamına gelir. Toprağa dökmek, negatif enerjiyi arındırıp toprak anaya teslim etmektir. 3. Koruyucu buhur ritüeli.
Amaç: evinizdeki havayı ve enerjiyi arındırmak, kötü ruhları ve negatif etkileri uzaklaştırmak, huzuru ve dinginliği davet etmek. Ne gerekli? Küçük bir ateşe dayanıklı kap veya tütsülük, birkaç adet kuru adaçayı yaprağı, defne yaprağı ve kekik, isteğe bağlı küçük bir parça odun kömürü veya tütsü kömürü. Ne, zaman ve nasıl yapılır? Akşamüstü güneş batmadan hemen önce veya battıktan sonra yapılabilir. Kökeni Orta Asya şamanik geleneklerine uzanan bu ritüelde kömürü yakıp ısınınca üzerine kuru otları yerleştirin. Otlar yanmaya başlayıp duman çıkarmaya başladığında bu kabı evinizin her odasında gezdirin. Özellikle köşelere, kapı eşiklerine ve pencerelerin kenarlarına dumanın ulaşmasını sağlayın. Dumanın tüm olumsuzlukları beraberinde götürdüğünü, kötü enerjileri uzaklaştırdığını ve evinize pozitif enerjinin dolduğunu görselleştirin. Ne yapılır sonra? Tütsü kabını güvenli bir yere bırakın ve tamamen soğumasını bekleyin. Kalan külleri bir bezle toplayıp dışarıda toprağa gömün. Bu, enerjiyi yeniden doğaya geri vermenin bir yoludur. Mutfakta güz bereketi. Geleneksel yemekler. Güz fısıltıları gününde mutfaklar da bereketin ve şükranın merkezi haline gelir. Bu dönemde hazırlanan yemekler sadece karın doyurmakla kalmaz, aynı zamanda kışa hazırlığın ve bolluğun sembolüdür. Hoşaf ve komposto çeşitleri. Yazın toplanan ve kurutulan meyvelerle erik, kayısı, incir hazırlanan hoşaf veya kompostolar yazın tatlı hatıralarını kışa taşır. Misafirlerinize ikram ederek bereketi paylaşın. Kabak tatlısı. Güzün en cömert ürünlerinden biri olan bal kabağı ile yapılan tatlı hem lezzetiyle sofraları şenlendirir hem de hasadın bolluğunu simgeler. Tatlı ikram etmek eve neşe ve tatlılık getirir. Tarhana çorbası. Kışın vazgeçilmezi olan tarhananın yapımına bu dönemde başlanır veya hazırlanan tarhana kışlık olarak depolanır. Tarhana zor zamanlar için hazırlıklı olmanın ve birlikteliğin sembolüdür. Nar ve ceviz. Bugün de nar yemek veya nar suyu içmek bereketi ve doğurganlığı davet ettiğine inanılır. Ceviz ise bilgelik ve uzun ömür simgesidir. Sofralarınızda mutlaka nar ve ceviz bulundurun. Güz Fısıltıları Günü sadece yapılacak ritüellerle değil, aynı zamanda kesinlikle kaçınılması gereken yasaklarla da dolu. Bu yasaklara uymamak, atalarımızdan gelen inançlara göre talihsizlik, kıtlık veya hastalığı evinize davet edebilir. Bu uyarılar doğayla uyum içinde yaşamanın ve evrenin dengesini bozmaktan kaçınmanın birer hatırlatıcısıdır. 1. Akşamüstü kapı ve pencereleri açık bırakmak.
Gün batımıyla birlikte eşiklerin ve açıklıkların korunması gerektiğine inanılır. Kapıları ve pencereleri açık bırakmak kötü ruhların veya olumsuz enerjilerin evinize sızmasına davetiye çıkarır. Bu sadece maddi değil, aynı zamanda manevi huzursuzluklara yol açabilir. Evinizin sınırları sizin ve ailenizin korunaklı alanıdır. Güz fısıltıları gününde bu inanç daha da kuvvetlenir. Eğer evinizi temizlemeniz gerekiyorsa bunu gün ışığında yapın veya süprüntüyü bir köşede toplayıp ertesi sabah atın. Aksi takdirde evinizin bolluğunu ve refahını riske atarsınız. 4. Gece saç ve tırnak kesmek. Akşam saatlerinde, özellikle de bu gibi geçiş günlerinde saç veya tırnak kesmek, kişisel enerjinin zayıflamasına ve koruyucu auranın incelmesine neden olduğuna inanılır. Bu sizi kötü etkilere karşı daha savunmasız hale getirebilir. Vücudunuzdan ayrılan parçaların özellikle de bu hassas günlerde sizinle ilgili enerjileri taşıdığına inanılır. Bu nedenle onlarla dikkatli davranılmalıdır. 5. Akşam para saymak veya övünmek. Gün batımından sonra sahip olduğunuz parayı yüksek sesle saymak veya maddi varlıklarınızla övünmek, kıtlık ve yokluk enerjisini çağırmakla eşdeğer görülür. Bu hareket sahip olduklarınıza karşı şükürsüzlük olarak algılanabilir ve evrenin size verdiklerini geri almasına neden olabilir. Ayrıca kötü gözü, nazar üzerinize çekme riski de vardır. Bolluktan bahsetmek yerine içsel şükran duymak daha makbuldür. 6. Yeni bir işe başlamak veya büyük kararlar almak. Güz fısıltıları günü bir geçiş ve kapanış enerjisi taşır. Bu dönemde yeni bir ticari girişime başlamak, evlenmek veya büyük bir taşınma gibi önemli kararlar almak genellikle hayırlı sonuçlar doğurmaz. Yeni başlangıçlar için daha uygun ve pozitif enerjili bir zaman beklenmelidir. Bugün daha çok mevcudu koruma ve değerlendirme zamanıdır. 7. Tartışmak, kavga etmek veya kötü söz söylemek. Evinizde veya çevrenizde tartışma çıkarmak, kavga etmek veya başkalarına karşı kötü sözler kullanmak evrenin negatif enerjilerini aktive eder. Bu, evinizin huzurunu bozar ve kötü enerjilerin kalıcı olmasına neden olabilir. Bugün de ağzınızdan çıkan her söze dikkat etmeli, pozitif ve yapıcı bir dil kullanmaya özen göstermelisiniz. Aksi takdirde aranızdaki bağlar zayıflayabilir ve pişmanlık duyacağınız durumlar yaşanabilir.
8. İhtiyaç sahiplerini görmezden gelmek. Bu en önemli yasaklardan biridir. Güz Fısıltıları Günü, şükran ve paylaşım günüdür. Çevrenizdeki ihtiyaç sahiplerine yardım etmemek, onlara sırt çevirmek, toprak ananın size bahşettiği bereketi hiçe saymak anlamına gelir. Bu tür bir davranış karmik olarak size geri dönecek ve gelecek bereket kapılarınızı kapatacaktır. Unutmayın, ne ekerseniz onu biçersiniz. 9. Doğanın işaretlerini göz ardı etmek. Bugün de doğanın size gönderdiği işaretleri, rüzgar, kuşlar, yapraklar görmezden gelmek, evrenin bilgeliğini reddetmek demektir. Bu işaretler geleceğe dair ipuçları taşır ve onlara dikkat etmek sizi olası tehlikelerden koruyabilir veya doğru yola yönlendirebilir. Doğanın dili sessizdir ama asla yalan söylemez. 10. Boş sözler söylemek veya dedikodu yapmak. Bugün de boş boğazlık etmek, asılsız laflar yaymak veya dedikodu yapmak sadece başkalarının değil, kendi ruhunuzun da enerjisini kirletir. Sözlerin güçlü titreşimler taşıdığına inanılır.